Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle insanı yarattı. Bu insan mükellef olduktan sonra bir takım vazife, bir takım sorumluluklar yüklendi. Beşerin dünyadaki önemli vazife ve sorumluluklarından birisi de bir takım ilahi sınırları kollayıp korumasıdır. Bu ilahi sınırların ve hudutların koruması, korunması beşerde fıtridir. Küçük bir çocuğun bile sınırına geçtiğinizde, oyuncağını elinden aldığınızda, önündeki yemeğe el uzattığınızda ağlamasıyla, çığlık atmasıyla hakikatta itirazını dile getiriyor. Hatta bu sınırların korunup kollanması hayvanat aleminde de mevcuttur. Çizilen sınırlar aşıldığında hayvanlar arasında da gürültünün, kavganın çıktığını görmekteyiz. Mukaddes din ve şeriatın da kendisine özgü bir takım sınırları vardır. Bir takım hudutlar, sınırlar belirlemiştir. Ve bizden de istenilen o sınırların, o hudutların korunmasıdır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Tilke hududullah fela tagrabuha. İşte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Bu sınırlara yaklaşmayın.
O sınırları çiğnemeyin. O sınırları aşmayın. Merhum Allame Tabatabai tilke hududullah, yani işte bunlar Allah'ın sınırlarıdır ayetinin tefsirinde şöyle buyuruyor. Ayeti kerimede zikrolunan Allah'ın hudutlarından maksat ilahi maariftir. Fıkıh, ahlak ve ilmin hepsi ilahi maariftir, ilahi öğretilerdir. Bunlardan da anlaşıldığı gibi fıkhi, ahlaki ve ilmi meselelerin arasında hiçbir fark yoktur. Hepsi ilahi sınırlardır. Hepsi ilahi hudutlardır. Ve sadece zahirine amel etmekle de yetinilmemelidir. İlahi hudutlara riayet, ilahi hudutlara önem, ehemmiyet vermek beşerin hayat ve yaşamında çok önemlidir. Çok değerli bir şeydir. Ebu Lübeyd şöyle diyor. Adamın birisi Mekke'de İmam-ı Muhammed Bakır aleyhissalatü vesselamın yanına gelerek arz etti. Ey Muhammed bin Ali, siz her bir şeyin bir sınır ve haddinin olduğunu diyorsunuz değil mi? İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Evet, Yüce Allah yarattığı her şeye büyük olsun küçük olsun bir sınır ve hudut koymuştur. Onlara riayet etmeyenler ilahi hudut ve sınırları çiğnemiştir. Adam, peki bu sofranın bir haddi, bir sınırı, hudutu nedir dedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Tezkur ismallah hine tuda'u ve tahmedullah hine turfa'u. Bu sofranın bir haddi ve hudutu, sınırı vardır. O sofrayı açtığınızda Allah'ın adını anmanız, sofradan da kalktığınızda hamdü sena etmeniz bu sofranın haddi, hududu, sınırıdır. Eğer böyle yapmaz isek o ilahi sınırı çiğnemişiz. O sofranın haddini, hududunu aşmışız demektir. Adam tekrar, ey peygamberin evladı, bu su kabının, bu maşafanın, bu surahinin sınırı nedir? Haddi hududu nedir dedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu.
La teşrab min mevdi'i uzunihi ve la min mevdi'i kesrihi. Bu maşafanın, bu sürahinin sınırı, haddi onun kırık yerinden su içmemendir. Onu kafana dikmemendir. Eğer böyle yapar isek ilahi sınırları çiğnemiş oluruz. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde mücahitlerin, Allah yolunda mücadele eden, Allah yolunda her şeyinden geçenlerin sıfatlarını ayet-i kerimede zikrederken ilahi sınır ve hudutlara bağlı olduklarını da sıralamıştır. Ayet-i kerime şöyle buyuruyor. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ آمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْ وَنَاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Yani o mücahitler tövbe ederler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredip kötülüklerden sakındıranlar ve Allah'ın koyduğu sınırları koruyanlardır. Müminlere müjde ver. Allah yolunda mücahit olmak istiyor isek, Allah yolunda sevilen birisi olmak istiyor isek, ilahi sınırlar korunmalıdır. İlahi hudutlar göz önünde bulundurulmalıdır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kim ilahi hududun çiğnenmesine yardımcı olursa ve ilahi hududu çiğnerse Allah Azze ve Celle kıyamet günü onu cezalandıracaktır. Bir yerde ilahi hudut sınırlar çiğneniyor ise sessiz kalamayız. İlahi hudutların çiğnendiği yerde sessiz kalmak o işe razı olmaktır. İlahi sınırların korunması insanı maksat ve hedefine en hızlı ulaştıran bir yoldur. Hedefine mi ulaşmak istiyorsun? Arzu ve isteklerine mi ulaşmak istiyorsun? İlahi hudutlara riayet et. Emir-el Müminin Ali ibn Ebi Talib aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İlahi hudut ve sınırları korumanız Allah'ın fazlıyla sizleri maksadınıza, hedefinize ulaştırır. Tarih boyunca ilahi sınırlara riayet edenlerin saadete ulaştığını ve ilahi hudut ve sınırlara uymayanların, dikkat etmeyenlerin bedbaht olduğunu görmüşüz.
Mukaddes İslam dininde bir takım sınırlar ve hudutlar çizilmiştir. Farizeler, haramlar, mustahaplar, mekruhlar, sınır ve hudutlardır ki korunması gerekiyor. Beşerin hayat ve yaşamında uyması gereken sınırlardır bunlar. Kemala ulaşmak isteyen bu sınırlarla ulaşmıştır. Bu sınırların korunması müminlerin izzeti, şerefi olmuştur. Dikkat edin dünyamıza, bu sınırların korunmadığı, bu sınırlara riayet edilmediği bir dünyada, bir dönemde halk perişan, bedbaht olmuştur. Bu sınırları koruyanlar ancak izzete, şerefe yücelmiştir. İlahi sınırlar aşıldığında dünyada dengeler değişmektedir. İnsani değerler ayaklar altına alınır. İnsani şahsiyet yerle bir edilir. İnsana, insani değerlere şahsiyet veren bu sınırların korunmasıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanlara öyle bir zaman gelir ki saltanata öldürmeyle gelirler. Servet ve mala gaspla ulaşırlar. Çalışıp çabalama yerine nefislerine tabi olmakla ulaşırlar. Böylesi bir dönem tehlikeli bir dönemdir. Böylesi bir dönemi yaşamak gerçekten de tehlikeli bir dönemdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir başka buyruğunda yine şöyle buyuruyor. Ümmetime öyle bir zaman gelir ki dünyaya olan tamahlarından dolayı batınları çirkinleşir, zahirleri güzel olur. Dıştan bakarsın, dış görünüşünde insan sanırsın. Dışı insana benzer ama batini tamamen bat- bataklıktır, tamamen çirkefliktir. İnsanlar Allah'ın yanında olanları istemezler. İşleri riya üzerine olur. Allah'tan korkmazlar. Suda boğulan birisi gibi Allah'a dua ederler ama Allah onların duasını işitmez. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, dualarımızın kabulü ilahi sınır ve hudutların korunmasıyla gerçekleşir. Sünnetullah vardır. Allah bir sünnet, bir nizam, bir kanun koymuştur. Allah Azze ve Celle yeryüzünde işlerini mucizelerle görmez. Bir sünnet, bir nizam tayin edilmiş, o nizam doğrultusunda işler yoluna girer.
Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ilahi sınır ve hudutların çiğnenmesiyle ortaya çıkacak sorun ve sıkıntıları Kuzeyde seçkin ashabı Salman-ı Farsi'ye şöyle vasfetmiştir. Ey Salman, ilahi hudutlar çiğnendiğinde, ilahi kanunlar ayaklar altına alındığında öyle bir dönem gelir ki, öyle bir bela iner ki kötüler iyi gözükür, iyi tanıtılır. Hainler emin olur, emin gösterilir. Yalancılar doğru gösterilir. Doğrular yalancı tanıtılır. İlahi emirler çiğnendiğinde böylesi bedbahtlık yüz gösterir. Gale Salman'ı, Salman peygamberden bunu duyduğunda taaccüp ve hayretle ve inne hâzâ lekainun ya Resulallah, ya Resulallah böylesi bir dönem mi gelir? Böyle bir şey olur mu yeryüzünde? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ey vellezî nefsi biyedihi. Canım elinde olan Allah'a yeminler olsun ki böyle bir dönem gelecektir. Çünkü ilahi sınırlar çiğnendiğinde bu gibi tehlikeler kaçınılmaz olur. Sınır ve hudutlar itikati, ahlaki, iktisadi, siyasi her boyutta dikkat edilmelidir. Beşerin yaşamının bir parçası olmalıdır. İmam Hasan Asker aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Her şeyin bir haddi vardır, sınırı vardır. Beşer dikkat etmelidir. İnfakın bir haddi ve sınırı vardır. O aşılırsa israfa dönüşür. Mal ve servet arzusunun bir sınırı vardır, bir haddi vardır. Beşer nereye kadar dünya malını sevmelidir? Nereye kadar dünya malına tamah etmelidir? Bir sınırı vardır. Eğer o sınır aşılır ise korkaklığa dönüşür. Çünkü elindekini kaybetmemek için her şeyi kendisine caiz görmeye başlar. Harcamanın bir haddi sınırı vardır. Cebimizde paramız var. Ne kadarını harcamalıyız? Nasıl harcamalıyız? Savurmalı mıyız? İmam buyuruyor ki harcamanın bir haddi ve sınırı vardır. O haddi ve sınırı aşar isense cimriliğe dönüşer. Cimri olursun. Şecaat ve yiğitliğin bir haddi ve sınırı vardır. O yiğitliğin o sınırını aşar isense tedbirsizliğe dönüşür. Hakikatte mukaddes dinimiz öyle sınırlar çekmiş ki o sınırlara uyulduğunda insanı Meleklerden daha üste götürmektedir. Allah korusun. O sınırlar da çiğnendiğinde insanı esfele safilin dediğimiz aşağıların aşağısına götürmektedir. Dolayısıyla beşer iyi bir müdüriyet etmelidir ilahi sınırlar konusunda. Beşer çok usta, mahir bir usta olmalıdır bu yaşam ve hayatta ilahi sınırların korunmasında. Allah Azze ve Celle bizleri ilahi sınırları koruyan, ilahi sınırlara uyan salih mümin dindarlardan karar kılsın.